Merhabalar. Bugün size hamilelerde çok sık rastladığımız bir durumdan bahsetmek istiyorum. Ödem konusundan. Hamilelerde sık rastlanan ödemin sebebinden bahsetmek istiyorum. Gebelikle birlikte kanın hacminde artış oluyor. yüzde elli oranında bir artış gerçekleşiyor. Bu da damarların biraz olsun genişlemesine sebep oluyor. Sıvı da hücre aralarında birikmeye başlıyor. Bu da şişkinliğe sebep oluyor. Yani biz buna ödem diyoruz. Genelde hamilelerin yüzde doksanında ödem sık rastlanan bir durumdur. Ödemle ilgili bazı tavsiyelerde bulunacağım gebelerimize. Öncelikle çok sıkı kıyafetler giymemeye çalışalım. Daha rahat kıyafetlerle dolaşalım. Gene aynı şekilde ayakkabımız çok sıkı olmasın. Hatta gerekirse bir beden büyük bir ayakkabı bile giyebiliriz. Buna dikkat edelim. Ayakta çok fazla durmamaya çalışalım. Çünkü en çok el ve ayaklarda şişkinlikler oluyor. Bunun önüne geçmeye çalışalım. Mümkün olduğu kadar fırsat buldukça uzanmaya çalışalım, dinlenelim. Aynı zamanda eve geldiğimizde oturduğumuz zamanlarda bir sandalyenin üzerine ayaklarımızı koyabiliriz. Gene ayaklarımızın altına bir yastık koyarak biraz daha yükseltebiliriz ayaklarımızı. Fırsat buldukça bunu deneyelim mutlaka. Hamileyken de yürüyüşlere ara vermeyelim. otuz dakika, yapabilirsek bir saat hafif bir tempoda yürümeye çalışalım günlük. Düzenli uyku çok önemli. Mutlaka erken yatalım, çok fazla uyumayalım gün içinde. Bunlara dikkat edelim. Beslenme konusuna gelirsek de ödemde yapabileceğimiz en önemli şeylerden birisi çok su tüketmek. Genelde zaten toplum olarak az su tüketiyoruz. Gebelikte ihtiyacımız daha fazla. Bu yüzden üç litre kadar su içmeye çalışalım. Tuzu azaltalım. Bunu da hep söylüyoruz. Çünkü çok fazla tuz tüketiyoruz. Biz tuz kullanmıyoruz deniyor ama yemeklere eklenen tuzlar var. Salataya konan tuzlar var. En azından salataya tuz azaltabiliriz. Bu da bir yöntem. Protein yeterli miktarda alıyor muyuz? Buna dikkat edelim. Yetersiz protein alımı da ödeme sebep olabiliyor.